Merhaba sevgili dostlar. Sizlere merhaba demeyi bile özlemişim. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? İnşallah her şey yolundadır. Ben hala Hollanda'dayım bildiğiniz gibi. Beni merak edenler, soranlar, arayanlar, merak edenler için bir video oluşturayım istedim. Uzun zamanca bir ara verdim. Çalışıyoruz, dinleniyoruz, tekrar çalışıyoruz. Bugün muhteşem bir doğaya geldim. Zudi Park'ta muhteşem bir gül bahçesi var. Onunla e, sizlere merhaba demek istedim. Hem de sesimi duyurmak istedim. İyiyim, merak edenler için. Burası çok güzel. Güller çok muhteşem açmışlar. Gül bahçesi. Rengarenk güller var. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Birlikte gezeceğiz inşallah. Çiçeklerim ne durumda olduğunu, kim baktığını soranlar var. Eşime emanet ettim. Her akşam görüşüyoruz eşimle. Her akşam e, paylaşıyor benimle çiçekleri. Tabii ki ölenler var, kalanlar var. Kalan sağlar bizim. Üzülmüyoruz. Önemli olan sağ salim geriye dönüş yapabilmek. Ee, yaklaşık iki buçuk ayımız kaldı. Eylül'ün son haftası gibi dönüş yapacağım inşallah. Çok sıcak Türkiye. Çok sıcak olduğunu söylüyor eşim. Burası o kadar sıcak değil. Ee, sabah serinliği, akşam serinliği var. Ee, en yüksek derece yirmi yedi dereceye çıktı geçen hafta içerisinde. Fakat o gün de inanılmaz böyle bir e, sıcaklık vardı. Sanki hissedilen kırk kırk beş derece gibiydi. Ee, o da sadece bir gün sürdü tabii ki. Şu anda da hava durumu yirmi derecelerde seyrediyor. Önümüzdeki hafta içinde e, hava durumu yine yağmurlu veriyor. Yağmurlu olduğu zamanlarda on sekiz on yedi dereceye düşüyor. Çok değişik bitkiler var, güzel bitkiler var burada. Yol boyunca gezdiğim yerlerde de öyle. Bu da bir gül türü. Pembe çiçek açmış. Çok da güzel kokuyor burası. Mis gibi kokuyor. Şöyle etraflıca göstereyim. Sonra daha yakından izleyeceğiz. Önce oturdum orada dinlendim. Ördekleri besledim biraz. Den Haag bölgesinde Zudi Park.
Den Haag'ın içinde gezdim biraz. Türk marketleri var. Zaten girdiğiniz zaman, sokağa çıktığınız zaman Bulgaristan'dan, Türkiye'den, Hindistan'dan, yani dünyanın her yerinden buraya gelenler var. Çoğunlukla çalışmak için geliyorlar. Küçücük bir ülke ama bütün dünyayı doyurmaya yetiyor. Şöyle sağ taraftan doğru gideyim. Ee, yabancılık çekmiyorum. Ee, şöyle ki istediğim zaman gelebiliyorum buraya. Otobüslere de alıştım artık. Türk marketleri var, Bulgar marketleri var. Her ülkenin marketi var ayrı ayrı. Biz tabii e, Türk lezzetlerine alıştığımız için e, onları arıyoruz. Pirinç mesela, pilavlık pirinç almak istediğimde Türk marketinden alıyorum. Çünkü buranın pirinçleri farklı. Herkes alıştığı lezzeti arıyor haliyle. <laughs> Haliyle biz de Türk marketlerine giriyoruz genelde. İlk başlangıçta biraz zorluk çektik tabii. Fakat daha sonra insan alışıyor. Şu güzellikleri seyredelim. Bakın ne kadar güzel çiçek açmışlar. Buket halinde güller. Çok güzeller. Daha önceki gelişimde bu kadar çok açmamışlardı. Güller tabii yavaş yavaş artık geçiyorlar. Fakat havalar serin seyrettiği için yine de güzel görüntü oluşturmuşlar. Bugün pazar günlerden. Pazar günleri genelde parklarda insanlar vakit geçiriyor. Ee, çalışanlar dinleniyor. Bizim de bugün izin günümüz. Haftalık izin günlerimiz değişiyor. Çok yorulduk tabii ki. Kolay değil. Yani bir nevi gurbette yaşıyorsunuz. En çok torunumu özledim. Ailemi özledim. Yediğimiz içtiğimiz yemekleri özlüyoruz. Ailemizi özlüyoruz. Ezanımızı özlüyoruz. Bayrağımızı özlüyoruz. Nereye giderseniz gidin. Yani memleketiniz gibi hiçbir yer yok diyebilirim. Tek fark burada insanlar biraz daha huzurlu yaşıyorlar. Hani gelecek kaygısı yok yerel halkta, fakat yerel halk neredeyse azınlık burada. Genelde hep yurt dışından gelenler var çalışmak için. Ay şu güllere. Nasıl güzel kokuyorlar, nasıl muhteşem kokuyorlar. Orada bir aile piknik yapıyor. Mangal yakıyorlar. Mangal yakmak serbest parkta. Bu park çok büyük.
Bakın. Çok güzel. Şurada oturanlar var. Onları rahatsız etmeden yanlarından geçeceğim şimdi. Burada sokağa çıktığımız zaman ya Bulgarca konuşanlar var ya da Türkçe konuşanlar var. Genelde. O yüzden çok rahat. Yani alışveriş yapmaya girdiğimde de hiç zorluk çekmiyorum. Sokakta yürürken de öyle. Şurada minyatür güller var. O minyatür gülleri de görelim. Bakın şöyle. Orada bir tane bacım bisikletinle gelmiş. Çekimler yapıyor. Tabii güzellikleri ölümsüzleştirmek lazım. İlerleyen süreçte e, birkaç tane kaktüs sukulent satan yerler keşfettim. Oraları da gezeceğim nasip olsa. Çekim yapma imkanım olursa oralardan da çekim almaya planlıyorum. Nasip olursa inşallah. Oh, mis gibi kokuyor. Oh, nasıl güzeller, nasıl güzeller maşallah. Allah'ım yaratmış. Uçsuz bucaksız bir park. Doğayı korumuşlar, yani doğayı korumayı çok iyi başarıyor Avrupalılar. Orada bir tane heykel var. Minik bir gül bahçesi bu. Evet, daha sonra eve döndüğümüzde ilk işimiz tabii ki çiçeklerimizin bakımı olacak. Ee, bakalım ne durumdalar. Şimdilik iyi durumdalar, birkaç tane hariç. Yani ben evde olsam da e, değişen bir şey, fark eden bir şey olmayacaktı. Çünkü yaz sıcaklarında illaki kayıplarımız oluyor. Umarım sizlerde çok fazla kayıplar yoktu. Bana yorumlarda yazarsanız iyi mesajlarınızı, iyi dileklerinizi hepinize minnettar kalırım. Umarım beni unutmamışsınızdır. Ben sizleri de çok özlüyorum. Nilüfer, canım dostum, can dostum Belçika'da. O da Türkiye'ye yolculuk yapacak.
Önümüzdeki hafta içinde bir buçuk ay sonra dönecek. Döndükten sonra onu da ziyaret etmeyi düşünüyorum. Buradan ayrılmadan önce onunla bir daha kucaklaşmak nasip olsun diliyorum tüm kalbimle. Çok sevdiğim bir dostum. Beni yalnız bırakmadı sağ olsun buraya geldiğimden beri. Sürekli görüştük. Hal hatır sorduk. Allah iyilerle karşılaştırsın hepinizi. Yolunuz iyilere çıksın. Nilüfer'in de dediği gibi iyilik yapanlarınız bol olsun. Can dostlarım, canlarım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hollanda, Den Haag, Zudipark Gül Bahçesi'nden. Sevgiler, Allah'a emanet olun.